Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Canan Hanım, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
<laughs> Çok acayip oldu bu şimdi, şaşırdım birden.
Sürpriz oldu sanırım biraz.
Evet, biraz sürpriz oldu.
Çok kısa bir röportaj yapsak.
Tamam.
Nasılsınız öncelikle, neler yapıyorsunuz?
Biraz acelem var. Ablam, yeğenim beni bekliyor. İyiyim. İşte dizinin çekimleri başlayacak yakında. Müzikallerim için hazırlanıyorum. Öyle.
Dizinin yeni sezonu sanırım. Nasıl bir sezon bekliyor?
Heyecanlı. Bilmiyorum. İki bölüm yeni okudum daha. Bayağı heyecanlı.
Müzikallerden de biraz bahsedebilir miyiz?
Önce Broadway Volume 2 Maximum Unique'te olacak. Ayça Varler, Özge Borak gibi arkadaşlarımla beraber olacağım. O çok heyecan verici. Ondan sonra da Sidikli Kasabası müzikalini oynamaya başlıyorum bu sene. O da çok heyecan verici. Çok güzel. Öyle.
Hem sahnede olmak hem şarkı da söyleyeceksiniz tabii ki de.
Evet.
Nasıl hissettirecek size?
Çok güzel. Genç. <laughs>
Bunun dışında neler yapıyorsunuz? Yaz nasıl geçti özellikle sizin için?
Bak daha ne yapayım? Daha <laughs> Allah Allah.
<laughs> Tatil yapma fırsatı buldunuz mu?
O buldum. Evet, ailemle tatil yaptık. Çok güzel. Dolaştık. Çok güzeldi.
Var mı bir şeyler? Teşekkür ederiz. Size iyi eğlenceler.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir fotoğraf al.